Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar bugün arkadaşlar on beş bin K alacağım yani. Görüyorsunuz arkadaşlar, son üç kupa kaldı. Yani arkadaşlar sabahtan beri uğraşıyorum. Sabah kaçta uyandım? sekizde uyandım. sekizden beri uğraşıyorum. yedi yüz elliden bu kupa kadar geldim. Aslında ilk başta olacaktım sabah da sonra bir yere gittiğimiz için olmadım. Son üç kupa kaldı arkadaşlar. Sonra mega kutuyu açıp altı yazıp aksesuar çıkmasını istiyorum. Hadi bakalım. beş yazarsa bütün emekler boşa gidecek ama bir şerefim olacak. Şuraya pusalım arkadaşlar. Çalıya pusmak sanattır. O yüzden çalıya pusacağım. Şimdi kupa kaybetmek istemiyorum. Yani kaç saattir uğraşıyorum. Bir kere bile video izlemedim ya. Hani bir dört kişi kalınca. dört kişi kaldığı zaman arkadaşlar işte on beş bin olacağım. Sonra arkadaşlar kutuyu açacağım taktiksiz. Ama tabii önce dört kişinin kalması lazım. Tamam, altı. Son iki kişi daha ölürse bitiyor. beş kişi olunca üç kupa kazanmıyorum arkadaşlar. iki kupa kazanıyorum. O yüzden tek maçta bitirmek istiyorum. Son bir kişi kaldı. O ölünce de on beş bin kupa. Çok uğraşlar sonunda. Ve arkadaşlar sonunda o kupa geliyor. O geliyor. Dün, dün, dün. Çok mutluyum be abi. Sonunda be. Şunu görmek. İşte bu. on beş. Dur. Şuradan fırça. Arkadaşlar şuraya bakın, şuraya. Dur. Ne oldu lan? Hayır, açma daha. Şuna bakın. on beş bin oldum sonunda be.
Arkadaşlar şimdi açacağım. Bakmadan açacağım. Şey şimdi açıyorum. Bakmıyorum, bastım, bakmıyorum şu an kaç yazdığına. İnşallah altı yazmıştır. Bakıyorum şimdi. Aha. Bunu görmem lazım. Ne olur altı yazmış o. Hayır. Ya bu... Ya beş yazmış ya. beş yazmış arkadaşlar. Ama neyse, en azından on beş bin sonunda olabildim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abi böyle kupa kazanma serisi istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.